Yaptığın işi reklamını yapacağız ya. Zaten en zayıf tarafımız o. Yaptığımız
Direkt o set olan yere çekilmedi. Ya biraz açıktan çekilmişler ama. Ya yapılan işin kötüsü olmaz ki.
Yaklaşık dört sene zaman zarfı içerisinde bu dere ıslah projesinin peşindeyiz. Dolayısıyla e, iki bin yirmi ikide program alınacağı söylendi. Temmuz ayındaki yaşadığımız sel felaketinden sonra e, ön çalışmasıyla beraber bu öne al çekildi. Şu anda dün itibariyle orada proje karşısında Devlet Su İşleri'nin önderliğinde dere projesi başladı. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Burada işte tabii ki bu deremizin virajı bizim ormanın yıllardır mücadele ettiği, açılmasını düşünülen bir projeydi. Hakikaten bizim de, benim de özellikle bu e, hayalimdi. Hayalimin gerçek olduğunu düşünüyorum. Tabii burada çok emeği olanlar var. E, geçmiş dönemdeki siyaset yapanlarımız, şu andaki siyaset yapanlarımız. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Hakikaten ormanın için iyi bir yatırım olduğu düşünüyorum. Yardığımız yerden, şu arkamızda görülen yardığımız yerden atılda kalan dört dönüm falan bir arazimiz var. Onların imarını açacağız, tapularını vereceğiz. Biz de alt tarafta dört dönüm dönümün üzerine millet bahçesi, mini millet bahçesi gibi e, ormanda yakışır bir şekilde bir park bahçe düzeni yaparak halkımızın hizmetine sunacağız. Şu andaki yatırımımızın e, ilk etapta on beş milyon civarında. Tabii bunu yüz, eğer yetmezse bu yatırım on beş milyonlarımız yüzde yirmi artırım bedeli var. Tabii artık K D V'ler falan on dokuz yirmi milyonu falan buluyor.
Gerçekten bugün Ormanlı için heyecanlı bir gün. Ormanda bu heyecanı görüyoruz. Başkanımızın ifade ettiği gibi Temmuz ayında büyük bir sel felaketi yaşandı. O sel felaketinin ardından daha önceki süreçte devam eden dere ıslah çalışmaları yönünde projeler bu felaketten sonra hızlandı ve inşallah bugün için devreye girdi. Bu konuda emeği geçen sayın milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Gerçekten bu konuda özveriyle çalıştılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. İnşallah Ormanlı bu dere ıslah çalışmasından sonra başkanımın da ifade ettiği gibi gerçekten bir yeni bir Ormanlı için çığır açılacak diyoruz. Bu konuda sevinçliyiz, gururluyuz. Başkanımıza da bu konuda gerçekten teşekkür ediyoruz. Yoğun bir çalışma içerisinde işi bu noktaya getirdi. İnşallah Ormanlı için hayırlı olur diyoruz.
Kardeşim. Hoş geldin.